Ali amca sen de gel.
Geliyorum geliyorum.
Oy çok yaklaştın.
Amca dur, çok yoruldum.
Yatırın yere, yatırın.
Yok, kıyamadım, beni yatırmayın.
Zehra nereye kaçtın? Zehra.
Gülcan gel bu tarafa gel gel, nereye kaçıyorsun?
Amca herkes bana oynuyor.
Aha.
Bizimkilerin kar keyfi. Merhaba arkadaşlar.
Aha. Benim ellerim üşüyor ya.
Zehra bu sene daha iyi oynuyor.
Sen ne yapıyorsun? İyi.
Eldiven giyseydim.
Kaçamıyorum. Yenge bu hiç olmadı, herkes bana oynuyor.
Hepsi sana siper aldı. Var şey aldı, cep aldı.
Aha.
Ya senin dışarı çıkmanı bekliyorlarmış Gülcan.
Aha.
Al Yusuf al.
Ali amca sen de eldiven giy.
Bu enerjiyi nereden buluyorsunuz ya?
Eldivenlerim yok benim.
Yusuf seninkiler büyük. Şunları sen al, onları amcana ver.
Al.
Ben elimde kamera var, bana atmayın.
Ali amca.
Dondu dondu. Dondu dondu. İçine mi doldurdun lan bunları?
Yo, içi daha sıcak amcam bundan.
Bu ıslanmış zaten.
2 dakikada ıslanıyor örgüler ya. Adem'inkiler iyi. O yüzden rahat rahat kocaman kocaman yapıyor Gülcan topları.
Evet, eldivenler büyük.
Kardan adam yapılır aslında.
Evet, Zehra onu bekliyordu.
Gülcan'ı kıskaç alıyoruz.
Ama
Vah, ıslandı ıslandı. Islandı ıslandı.
At sabit dururken anca atabiliyorsun zaten amcana.
Gülcan yakala. Bak öğrenmiş bu işi.
yuvarlanmıyor değil mi? İçinde taş olur herhalde.
Herkes şu an çok geniş oynuyor.
O kenarlar taş seriliydi ya. Taş gelir.
Yerler taş. İçine taş girerse dikkat edin.
Kafanıza gözünüze gelir o zaman, dikkat edin.
Zehra şöyle yuvarlayalım. Biraz daha büyüse güzel olur da.
Amcam ama yapınca tam yapıyor.
Evet diyorum ya, iyi sertleştiriyor.
Yok lan, sertleştirmiyorum.
Ha?
Bir yere atınca böyle atıyorum.
Sen azıcık da yapsan
Nereye atıyor Yusuf?
Ağzı yok. Ağzını bulamadım. Ha sırtlardan yapabilirim.
yapabilirsin aynen ağaç dallarından.
Herkes bana oynuyor.
<laughs> Karşılarında duruyorsun tam.
Ben de onların yanına gideyim bak.
Gülcan.
Tamam.
Tutamadım.
Gülcan, Gülcan.
Kime?
Bana.
Sen de mi abla?
Ben amcamın dostluğuna güvenmiyorum.
Niye?
Azıcık çok şey oldu.
<laughs> Eğeyim bari başımı da.
Allah işte.
Oy.
Zehra, sana bir şey öğreteceğim biliyor musun?
Oy oy.
Öğrenir misin?
Dur şurada daha çok var.
Öğret öğret.
Bak, bir dakika. Temiz kar bulalım. Temiz kardan oluyor.
Evet düz. Şuralar boş abi.
Ha temiz kar gel. Arabanın üstünden alalım.
Neydi öyle?
Bak şimdi bak gel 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 gel.
Ya herkes bana oynuyor bu çocuklar.
Zehra. Şimdi şöyle karı tutuyorum.
Atayım mı?
Ama boşa gidiyor, boşa
Böyle baktın mı kar
Atayım mı?
boşa.
eriyor. Gel. Hadi sen de tut.
Zehra'nın bakışlar yalnız anladı abi. <laughs>
Bak şöyle tutuyorsun iyi bakıyorsun tamam mı?
Bak küçük atıyor.
Aa!
Küçük attı.
Ne oldu?
Ama yazık tek başına olmaz ya.
Küçük attım şöyle.
Ne oldu?
2'ye 3'e 1.
Vah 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 garibim.
Gözüme gel.
Dikkat et Gülcan.
Ne oldu kuzum?
Aha.
Dur.
Ama sen hep kar yemek istemiyor muydun?
Yok amca. Diyetteyim ya ben gene.
<laughs>
Diyette.
Ben kameramana saldırıyorum.
Ellerin düşmüş senin ya.
Evet.
Ya ama haksızlık, ben atamıyorum şu an. Dur atayım ben de.
Yenge bunlar hep bana oynuyor bak.
Atamam ki şimdi. Tek öbür elle. <laughs>
Al al. Al
Arkama sakla. <laughs> Doğrusu beni de affetmezler ama.
Bak bak şöyle. Bana şöyle bakacak tamam mı?
Taş oldu.
<laughs> O da kaçıyor.
Gülcan nereye kayboldu ya?
Kaçtı.
Hadi Yusuf. Karı böyle okuduğunu biliyor
Bakalım.
Kameranın korumasını.
musun? Şöyle bak şöyle bakıyorsun eriyor.
<laughs> Şöyle bakıyorsun öyle diyor.
Abi kandıramadın kimseyi.
Ben
Yusuf arkamıza gelmesen orada.
Sabah.
Korkak Gülcan, korkak Gülcan.
korkan bir.
Zehra hadi amcana şimdi.
Korkak Gülcan.
Ablayım ben. Abla.
Ben olsam yatırırdım yere Gülcan.
Yatıramam ki benden ayı.
<laughs> Gücümüz yetmiyor doğrusu aynen.
Aha.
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 Gel daha bak.
Oğlum bu tarafa gel, o taşlı.
Bak ne güzel kar topu yaptık.
O taşlı, sakın kimseye atma.
Ya yetmiyor ki.
Gel.
Zehra taş olmamasına dikkat et bak.
Evet taşlı. Zehra'nınkinde yoktu.
Hadi Zehra.
Amca. Ama bekliyorum.
Hadi getir. Aha.
Köpüşü niye getirmediniz bizim ya?
Ne?
Köpüşü niye getirmediniz?
Normal yürüyüşe çıkmıştık biz.
Oldu mu Zehra?
Kapıda bekliyor.
Baktık amcan dışarıda bulunca.
Dur getireyim.
He?
Ya bir durun.
Ya bir durun kuzum, atmayın ya.
<laughs>
<laughs> Alıştım artık.
Ayakkabı bağlıyor. Eyvah.
Dur amcası üşüdü dur. Yusuf başla.
Eldivenle bağlanmıyor da Zehra.
Kızım şimdi ben Gülcan atıyorum ya, amcan da sana atıyor.
Yardım edeyim mi Zehra? Yok.
Ben dinlenme molasındaydım ya.
Bence de.
Tamam dinlen dinlen.
<laughs>
Bu ıslanmıyor bu eldiven.
Ben şöyle köpüşe bakayım da geleyim ha.
Elin üşümüyor ki.
Tabii tabii.
Hı.
Tabii tabii.
Tamam yatmayayım mı?
<laughs> Geldi, kameraya geldi bak.
Olmadı mı? Ne güzel oldu.
Oldu böyle.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.